Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sizinle birlikte bir sistem paylaşacağım. Bakalım bu sistem nasılmış, özellikleri neler, içinde hangi parçalar var, hepsini tek tek şimdi göreceğiz.
Oh, can't you see we are, we're running out of time. You're gonna lose your mind if you think you're doing fine. You can't describe it yet, but something is wrong. Where are your dreams now and why don't you feel strong? Yeah, yeah. Every day, every night you try to find yourself. Don't live your life as someone else. Can't you see we are, we are running out of time. You're gonna lose your mind if you think you're doing fine. Tell me, why do you break all of your promises?
Evet, gördüğünüz gibi sistemimizde ekran kartı yok ama ekran kartı olmadan şöyle göstereyim. Her oyunu açan iddialı bir işlemcimiz var. A M D Ryzen iki bin iki yüz G A P U işlemcisi var bu sistemde. Bunun için ekran kartına hiç mi hiç gerek kalmıyor. Böyle bir sistem. Bunu size tanıtmak istiyorum yani. İşlemcimiz A M D Ryzen iki bin iki yüz G üç nokta beş gigahertz altı megabayt ön belleğe sahip arkadaşlar. dört çekirdekli. Bunu taktığınız zaman gördüğünüz gibi bir ekran kartımız yok. Oyun testleri yapacağız. Valorant, C S G O, LoL, artık ne varsa Fortnite, o şekilde P U B G Mobile, aklınıza gelen bütün oyunları testlerini yapacağız. En ince ayrıntısına kadar yapacağız. Göreceksiniz. Ee, nasıl oynatıyor? Ekran kartı alamıyoruz zaten. Güzel bir şey alamıyoruz. Yani bununla şu an sadece Valorant var içinde. Valorant denedim. Gerçekten düşük ayarlarda akıcıydı. Yani bir, bir fark göremedim. Ekran kartıyla R X beş yüz yetmiş ile oynuyorum. Ama bakacağız yani F P S falan açmadım. F P S'lerini de göreceğiz. Bu işlemciyi çok merak ediyordum zaten. Vega grafikleri bulunuyor içinde. A P U bir sistem topladık. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. İşlemcimizin de çarpan kilidi açık. Yani bu demek oluyor ki overclock falan yapabiliyorsunuz. Ama biz normal olarak test edeceğiz. Bakacağız. E, gigahertz olarak üç nokta beş demiştim. Bu arttırılmış olarak üç nokta yedi gigahertz'e kadar da çıkabiliyor. Yani bu benim ilk A M D sistemim, öyle söyleyeyim. Bugüne kadar hep Intel topladım. Intel, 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 bir yere kadar Intel. Bildiğiniz gibi zaten A M D yani atılım yaptı. Öne çıktı yani biliyorsunuz. Takip ediyorsanız. Intel'le yarışıyor. Hatta bazı yerlerde geçiyor bile Intel'i. Ben de artık yani bir A M D sahibi olayım dedim. Yani İnşallah daha başka sistemlerde toplarız. Mesela Ryzen beş üç bin altı yüz, onu toplamayı da düşünüyorum. Bundan sonra sizin de desteklerinizle arkadaşlar, e, o sistemleri de tanıtabiliriz. Yeri de gelmişken eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Zil de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sistemimizi tanıtmaya devam edelim. Çok fazla detayına girmeyeceğim, zaten söyledik. Çarpan kilidi açık olduğunu söyledik. üç nokta beş gigahertz'den üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabildiğini söyledik. A P U bir işlemci zaten.
Vega grafikleri bulunuyor. altı megabayt ön belleği var. altmış beş watt'ta enerji kullanıyor. Kasamıza da geldiğimiz zaman ne kadar güç kaynağımız olduğunu göreceksiniz. Fazlasıyla yetecek. Şimdi işlemcimizi aldık. Bu işlemciye de uygun güzel bir anakart lazım. Nedir o anakartımız? Hemen şuradan alayım. Anakartımız Asus X A üç yüz yirmi M Gaming bir anakart. Overclock'la da üç bin iki yüz megahertz'e kadar çıkabiliyor. Normal desteklediği zaten iki bin dört yüz ile iki bin altı yüz altmış altı megahertz. Taktığınız zaman bunlar da çalışıyor ama overclock açtığınız zaman üç bin iki yüze kadar çıkabiliyorsunuz. Bence bu oldukça da yani bir A P U sistem için yeterli bir güç. üç bin iki yüz megahertz'e kadar çıkan bir bellek frekansının olması yeterli diye düşünüyorum. Yani günümüzde zaten üç bin altı yüz megahertz ve yeni D D R beşler de çıktı. Yani onlara şu anda ulaşamayız zaten. Fiyatlar bildiğiniz gibi aldı başını gitti. Yani bir oyun oynayacaksınız zaten. Valorant, C S G O, P U B G Mobile, LoL oynayacaksınız. üç bin iki yüze çıkartın frekansı. Rahat rahat oynarsınız zaten. Hem sekiz gigabaytla hem de on altı gigabayt RAM'le testlerini yapacağız. Valorant bunda sekiz gigabayt RAM'le oynadım. Gerçekten, e, yeterliydi. sekiz gigabayt RAM'le bile oynatıyor. Bir de o üstüne on altı yapacağız. on altı ile de deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Arkası da şöyle gösterelim. Anakartımız da böyle. Yani performansını ben de merak ediyorum. Sadece ne yaptım? Valorant'ı yükledim, oynadım. F P S'lerine falan bakmadım. Gerçekten akıcıydı. Yani adeta bir ekran kartı varmış gibi yani. Onu hissetmedim bile. Şimdi hani buna bir de, de RAM takmamız lazım, değil mi? Yani bir RAM olacak. RAM şu anda içinde zaten görüyorsunuz burada. dört tane RAM takabiliyoruz. dört tane RAM slotu bulunuyor anakartımızda. Ayrıca şurada Expansion, e, R G B'sinin olması da gerçekten hoş olmuş. Güzel duruyor. Eğer R G B'li RAM de takarsanız daha da güzel olur. Yani görsellik istiyorsanız R G B'li fanla da değiştirebilirsiniz A M D uyumlu. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani öyle giriş seviyesi bir anakartta değil yani biraz daha genişletilmiş ve güzelleştirilmiş M iki şurada M iki takabiliyorsunuz. Şu anda S S D var. Ona da geleceğiz. RAM'imiz de şöyle balistik D D R dört sekiz gigabaytlık bir RAM'i var. Dediğim gibi bu sekiz gigabayt RAM'le dahi çoğu oyunu çok rahat açıyor. Yani ekran kartı olmadan böyle oyunları oynayabilmemiz gerçekten çok iyi. Valorant zaten işlemci tabanlı bir oyun. O açıdan da hiç problem yaşamadım. M S I Afterburner'la hem biz canlı testler yapacağız arkadaşlar, hem de sadece oyunun olduğu F P S testlerini koyacağım. Böylece hem canlı olarak tepkilerimi görebileceksiniz, hem de sadece oyunu izleyerek de oyunun neresinde F P S düşüyor, neresinde artıyor onu da göreceksiniz. Ayrıca dediğim gibi hem sekizlik hem de on altı gigabayt RAM'le ayrı ayrı testlerini yapacağım. Bunun F P S'e artısı eksisi var mı? Artısı olması lazım zaten. Çok düşük oyunlarda pek artı olmaz. Yani on altı takmaya gerek var mı? Böyle Call of Duty Warzone oynayacaksınız ya da P U B G Steam oynayacaksanız o gibi oyunlarda on altı gigabayt RAM gerekecektir. Düşük ayarlarda akıcı bir şekilde oynatacağını düşünüyorum yani. Böyle yani kırk F P S'ler arası kırk beş elliye kadar gidebilir diye düşünüyorum yani. Bakalım göreceğiz. Testlerin hepsini yapacağız. Hiç merak etmeyin. E, S S D e, Crucial'ın B X beş yüz iki yüz kırk gigabayt. Böyle hemen göstereyim. iki buçuk inç Solid SATA Drive görüyorsunuz. S S D'sini kullandık. Yani bu marka da güzel, alabilirsiniz. Başka marka da alabilirsiniz. Size kalmış. Hangi markaya güveniyorsanız. Yani RAM'imiz de Crucial'dı. İkisi de Crucial. Güzel yani. Uyumlu çalışır diye düşünüyorum. RAM'imizin tam adı da Crucial sekiz gigabayt Ballistic Sport L T L T Grey diye gri renginde geçiyor. Daha böyle R G B'li dediğim gibi istiyorsanız R G B'li RAM'ler de takabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Overclock'la üç bin iki yüz megahertz'e kadar desteği var. Yani size bir örnek teşkil etmesi için yani bu sistemi gösteriyorum. Siz üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Kasamıza geçelim. Kasamızda Rampage X Ors altı yüz watt seksen plus bronz bir güç kaynağıyla birlikte geliyor. Power supply. Önünde üç tane R G B'li fanı var. Bir tane de arkasında şu anda burada görüyorsunuz bir egzoz fanı var. Bence şu an ekran kartı olmadığı için yeterli. Üstüne de takabiliyorsunuz. altı yüz watt olması zaten bu işlemci altmış beş watt güç çekiyor. Yani altı yüzü bulmaz. Yani ileriye dönük bu yeterli olacaktır. Ya da isterseniz dört yüz elli ya da beş yüz de taktırabilirsiniz. Kasayı ayrı alıp güç kaynağını da ayrı alabilirsiniz. Ama böyle bütün de satılıyor Rampage'in. Gerçekten sessiz diyebilirim. O kadar dört tane fan var. Ve serin R G B ama değiştiremiyoruz. Sadece Rainbow fanları bulunuyor. Egzoz fanı da orada. Bak bak. Daha jelatini duruyor. Jelatini üzerinde. Söylemeyi unuttum. Bakın tempered glass yani. Darbelere dayanıklı bir tempered glass'ı var. Yani camdan bir plastik değil. Koruması bulunuyor. Bu da gerçekten kalitesini arttıran bir unsur kasamızın. İçinde de fırtınalar esiyor. Gerçekten serin. Güzel. Ve fiyat açısından da yani yuvarlak bir fiyat söylemek istiyorum. Çünkü fiyatlar siteden siteye, zamandan zamana değişiyor. Böyle bir sistemi yedi bin altı yüz seksen beş T L'ye de toplayabilirsiniz. İndirimleri yakalayabilirseniz daha da düşürebilirsiniz. Yani altı bin T L'ye kadar da düşürebilirsiniz. O tamamen size ve mağazanın yaptığı o indirime denk gelmenize bağlı olabilir. Çünkü bazen birden yüzde kırk düşürebiliyorlar. Böyle indirimleri takip ederseniz daha düşüğe alabilirsiniz. Yani şu anda bu fiyat aralığında, söylediğim fiyat aralığında böyle bir sistem toplanabiliyor. E buna isterseniz ekran kartı da koyabiliyorsunuz ama bence gerek yok. Zaten R yedi gibi, R X beş yüz elli gibi pek fark edeceğini zannetmiyorum. Anca G T X bin elli Ti gibi ya da daha yüksek G T X bin altı yüz altmış gibi, R T X zaten bilmiyorum bunu olur mu? Bulmak sıkıntı. Bulunur mu? Öyle bir sistem toplanırsa zaten bu A P U işlemciye gerek kalmaz. Ekran kartının olmadığı bir dönemdeyiz. Ekran kartı alamıyorsak ekran kartı olan bir işlemci tercih edebiliriz. Eğer böyle çok büyük bir beklentimiz de yoksa, ben ultra destansı grafiklerde oynayacağım demiyorsanız, yani ortada oynarım, düşükte de oynarım, akıcı olsun, oynatıyor mu diye bir sistem istiyorsanız olabilir. Böyle bir sistem toplayabilirsiniz. Sistem toplama rehberi zaten o şekilde size de göstermek istedim ve bütün testlerini yapacağız. O zaman daha iyi göreceksiniz. Ve ayrı videolarda gelecek bütün testleri göreceksiniz. Sistemimiz Böyle arkadaşlar, yani bu videoyu çekmemdeki amaç bir rehber olması ve oyun F P S testleri yapacağım, onu göstermekti. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Zili de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
You're my safety net. You catch me when I fall. How could I forget the city where we lost it all? Knew we would recover.